Zıplayarak atılan yalan dolu vuruşlar. Bak buna gülebiliriz.
Doğukan bak uyumayacaksın değil mi? Evladım iki, bak bizim çocuklar.
Hadi lan oradan.
Siktir git, nasıl olmuş o iş? <laughs> Oğlum biri beni böyle vursa oynamam ben bir daha Valorant. Kanka bu ne? Bayağı iyi.
AWP'de nasıl gidiyor bunlar ya?
Oğlum olayı kes ya.
Aman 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 aman.
Eyvah eyvah ne geliyor kim bilir.
What?
Elimle koymuş gibi biliyorum.
30 seconds left.
Oh Eylül.
Bir dakika.
İki tane var başta. Başka. What?
Ne?
Nasıl ya?
O da burada.
Nice.
Böcek.
Temiz oynamış.
Spike ortada düştü.
Nasıl ya?
You cheat, my friend.
Karşıda parabel var abi.
Bayağı temiz taramış ya. Drop yok ya, kim yazdı onu?
Ay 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 ay.
Unfortunately. But this game is
Aa, bizim çocuk çıktı. Bizim çocuk hep rezil şeylerde çıkıyor değil mi?
Yeah.
Smoking, I smoke, I smoke.
Abi.
Here some smoke for you, my friend.
Dur bakalım.
I can't speed out.
Allah.
Perfect, perfect.
Abi.
Kameraya bakışı muhteşem ya.
11 gibi gel. Devam edelim.
Ne anlatıyorum Berk?
These guys are so annoying.
Atmayı kimden öğrendin?
Dur ya ben anlayamadım. Bir daha izleyeceğim.
I can't speed out.
Abi bir daha da izlemezsin bu arada. Düşmanın videosu olsa izlemezsin.
Perfect, perfect.
Başka tam açılmadığı için atamıyor.
These guys are so annoying man.
Can you come bathroom with me? Yeah, I will come.
Aha. Alp.
Eyvah.
Bu burada bak şimdi.
Ananı şimdi nereye gidiyor?
Geri çekiyor.
Nereye gidiyor? Lan. İstediğin yer orası mıydı?
Tabii tabii, Alp onu ölçtü biçti zaten onu.
Vol atmış da yanlış atmış oğlum.
Nazrovya.
Of.
Ne oluyor oğlum orada?
<laughs> Bir dakika, siz mi bastınız onu?
Onu kim bastı lan?
Kanka videodan gelmedi değil mi o ses?
Yok.
Teçhizat.
Evet abi.
Aa! Aa! Aa!
Bu ne abi?
Ya çok hızlı bir şekilde ses kapatıyor.
Ya Ege.
Player standing.
Son.
One enemy remaining.
Çek silahı vur oğlum.
Yerde kupisi var.
200 IQ helal be.
Abi Berksiz gördüm. <laughs> Full Berk var ya.
Bak, Yaptı bu sefer, yaptı. Helal.
Oğlum bu kanal senin düşmanın.
Helal sana be oğlum.
söyleyeyim.
Busun sen bu amına ko. Oğlum E çekeceğim, E çekeceğim dedim, vuramadım ya. There's 2 B 1 low HP. Amına koyayım.
Oğlum full Berk var lan.
Oo, arka arkaya bir daha
Artık vuracak ya, belli oldu.
Vurdu vurdu. Helal be. Of.
I'll tap, I'll tap.
Nice.
I can't defuse.
Slow in slow.
Long, long, long.
Long bro.
Helal lan.
İyi, KD'yi ya.
Güzel oynamış.
KD'yi topladı abi, sıkıntı yok.
Helal.
Çözememiş ki bombayı ama.
Enti.
Bir de öldü herhalde.
Oğlum.
Ya o fotoğraf ne ya?
Facecam sandım. Facecam sandım amına koyayım, bakıyorum.
Aa, dedim ne kadar güzel oynuyor ayağıyla lan.
Bünyamin Güvenir demiş ki dün askerden döndüm, 73 saatlik yayın birikmiş, emeğine sağlık, iyi yayınlar demiş. Afiyet olsun abi, iyi seyirler. Canı sıkıldıkça yemek yerken. Şimdi canlı yayını izle ama sonra izlersin o kayıtları, tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bilmiyorum, çok iyiymiş.
Oha, eli de havada, helal olsun ya.
Evet, eliyle oynasa daha fena olur.
Gözünü bile kırpmadı ya.
Hiç çizgisini bozmadı.
Upper heaven probably.
Revealing.
Üstüne gelir.
Under five.
Nice.
And behind. I don't know.
Defuse, defuse.
Behind, behind.
Side, side.
Defuse, defuse. Not got this, no.
Hemen Starbucks'ından bir yudum aldı.
Helal olsun.
Bir tane roundda kazan ya.
Ana, gene gitmiş round.
Harbi amına koyayım. Oy.
Of.
Oha.
Bu roundda da böyle Ama.
Round'u aldı lan.
Merminin sol üste gidişi.
Rose Never fake he?
Helal!
Oğlum çok iyi denk gelmiş lan.
Helal! Çok iyi lan.
İşte bu be!
İnanılmaz bu arada.
1 ve 4 alıyor değil mi?
Hı hı.
Türkiye'de bayağı güzel hareketler yapılıyor ya. O Batuhan gelmiş, gelmezdi uzun zamandır.
Ananı avradın, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben?
Aa benim yayını
Türkiye'de bayağı güzel hareketler yapılıyor.
Çok iyisin be.
Dedikten bir saniye sonra kanka.
Nerede diğeri nerede? Dur bela.
Bela sal, bela sal. Sal, alsın. Koş koş koş, sana koşuyor.
Çikolatayla.
Of.
Helal Görkem.
Oradan sonra ölmüş değil mi o vatandaş? Devam etmiyor video.
Tabii.
<laughs> Evet belli ki.
Helal. Helal be.
Oy. Vay be.
Oy.
Şansa bak anasını satayım.
Ah.
Aa bu çok iyi.
Aa, Alp sen orada bir sıkıntılar var gibi kanka o sayfa.
Helal lan. Çok Salak lan bunlar.
Easy.
Helal abi.
Radiant Helo'da mı koştular üzerine böyle?
Jöle elo.
Evet. Ya post plant'e bekleyeceğim de üzerime koştular da ben atamadım zehri. Öldüler.
Yanlışlıkla kill aldım.
Evet.
Bayağı mücadele abi, dünya savaşı vermiş adam orada.
Harbi amına koyayım.
Ne?
Aldı bu arada.
Bu Viper ne? Good job man.
Aldı round'u.
Wow. Nice play bro. Good job.
4 vurdu 6 olmuş reis.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ulan bizim çeliği zannettim ya.
Niye can vermedi lan?
Duvar arkasına geçti.
Nota elo.
Ne görecekler ki? Spike bende.
Aldın eli.
Bir düşman kaldı.
Gayet temiz oynamış.
Helal olsun.
B-side'e giriyorum.
Kasa kap var bugün arkadaşlar burada.
Kur kanka.
Nasıl ya?
Bir düşman kaldı.
Aa, Diren elo.
İnanılmaz.
Beni bir kaldır sen, beni kaldır.
Bak bekle, önce beni izle bak. Buraya geldin tamam mı?
Tamam.
Şuraya eğimi aldın.
Tamam.
Görüyor musun eğimi aldığım yere?
Evet. Evet.
Buraya zıplayıp attığın zaman
Evet.
Oha mermi sekti.
Şuraya düşer kanka.
Buraya düşen tamam.
Güzelmiş. Bizde ne var? Osman Tosun mu demiş?